Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını niyet ediyoruz. Alın kabul edin. Olur mu? Şimdi ilk olarak aklımızdaki kişi açılımında şu an gündeminde neler var? Ve onları okuyalım. Daha sonra zihin ve hislerine bakalım. Niyet. Belki bir de bir olası gelecek yaparız, olur mu? Şimdi aklımızdaki kişinin şu an gündeminde neler var? Dinleniyor. Evet, bazı gücünü toplamaya çalışıyor. Bir yerden yara almış gibi. Kılıç dörtlüsü der ki <clears throat> aslında dinleniyor gibi görünüyorum ama düşünüyorum. Gözünün bir tanesi açıktır bu kartta. Yatağının altında bir kılıç vardır. Evet, ve onu dinlendirmez. Sadece düşünüyor. Gücünü toplamasını gerektiğini inandığı bir durum var. Çünkü bir haksızlığa uğramış hissediyor kendini ve ikilemler yaşamış. Şimdi haksızlığa uğradım mı, uğramadım mı? Yani değerlendiriyor. Bu dinlenme döngüsü de bir canı yanma olayı olmuş. Onun için onu düşünüyor. Ve gündeminde bir nişan düğün törenini anlatır ya da <clears throat> bir kutlamayı anlatır bu kart kupa üçlüsüyle. Bu duruma gelmek için şartların değişmesi gerekliliğini, bu haksızlık psikolojisinden uyumda kendini çıkarması gerektiğini, güçlenmem lazım diyor. Bir karar vermem lazım. Ondan sonra bu aşamayı yaşayabilirim. Bunu biliyorum diyor. Şimdi gündemini biraz daha açalım arkadaşlar. Şimdi dinleniyor dedik, gücünü toplamak istiyor dedik. Bir haksızlık enerjisi var dedik, öyle hissediyor. Sonra da ikilemleri de var. Acaba öyle mi? Bir haksızlığa uğramış. Bakın duygusal anlamda bir düşüncesi var. Duygusallıkla gücümü toplayıp yeni bir başlangıç yapacağım diyor arkadaşlar. Ümit ediyorum bu sizsinizdir. Müthiş çünkü bir haksızlığa uğradım ya da uğrattım. Şimdi sadık olmama durumu olmuş olabilir mi? Aranızda biri. Şimdi hepinize uyumlanmayacaktır. Lütfen arkadaşlar herkes kendi durumuna göre alsın. Haksızlığa uğrattım de olabilir. Yani bir sadakatsizlikle ama şu an dinleniyorum. Karar vermem lazım. Aslında sadakatsizlik, bakın yalan da bir sadakatsizliktir arkadaşlar. Hanginizin hanginize yalan söylediği. Şimdi dediğim gibi hepiniz kendinize göre alın lütfen. Ve bazı sırlar var diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Gündemindeki bir nişan, düğün vesaire kutlamalarında yani senin aslında böyle şeyler paylaşmak istiyorum. Yani güzel zamanlar geçirmek istiyorum. Evet ama sen bunu bilmiyorsun. Çünkü sır kartı çıktı. Aslında Bazı dediğimiz gibi bu eğlenceli, kutlama enerjili olan şeyin istediğini ama şu an dinlendiğini, çünkü arada bir sadakatsizliğin olduğunu, dediğim gibi yalan da bir sadakatsizlik ve haksızlığa uğradığını ya da uğrattığını düşünüyor. Güncelinde bunlar var. Peki arkadaşlar şunu yapalım. Sizinle alakalı zihninde ne geçiyor diye bakalım. Sizinle alakalı zihninde ne geçiyor? Evet, somut olarak gelmek istiyor aslında size. Zamanında yaşananlar alma verme dengesini sağlayamadığı adaletsiz bazı durumlar olmuş arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size, aldığı kadar vermek, verdiği kadar alamamakla alakalı ve bunun sıkıntısını yaşıyorum şu an. Bundan dolayı üzgünüm, uykusuz geceler ama düşündüğüm tek şey var. Zihin, bakın bu da zihin kartıdır. Seninle tekrar anlaşmak, birleşmek, aynı konuda uzlaşmak, aynı zamanda aşıklar kartına da delalet eder. Yalnız resmi işleri daha çok anlatır. İlişki seviyesi yukarıya çıkmak gibi. Şu an düşündüğü bu. Ama sizden bir hayatındaki insandan, daha doğrusu eril dişil olarak alın. Tabii ki kendinize göre ama net, zannediyorum net bitiş yapmışsınız size. Yani daha doğrusu alma verme dengesini sağlayamadığı için <clears throat> bundan dolayı sadakatsizlik yukarıda da fark ettiğiniz için ondan dolayı bir çekingesi var. Net bir karar verdi diyor. Verdin diyor. Evet, başlangıçlar için biraz ağır enerjilerdir Tılsım Şövalyesi ama somut enerjilerdir. Bunun için bir şans yaratmak istiyor. Ve evet, alma verme dengesinde arkadaşlar şimdi bir evlilik, bir nişan, bir düğün, bu sağlayamadık anladığım kadarıyla ve bundan dolayı kavga enerjisi oldu. Bu ortak enerjiniz de olabilirsin ama sizinle alakalı zihin okuması yaptığımız için sizin için ne düşünüyor zihninde diye. Arada siz resmi, ciddiyetli bir ilişki düşünmüşsünüz ama o onu sağlayamadığı için arada bazı kavgalar ya da ilişkinin bir üst seviyesi. Yani sevgili flörtteyseniz sevgili olmak gibi, sevgiliyseniz bir üst aşamaya talep etmişsiniz gibi ama onu sağlayamamış. <clears throat> Yalnız kolektifin enerjisinde biraz boğaz çakrasında tıkanıklık var zannediyorum. Çünkü beni de tıkıyor. Enerjiniz biraz mutsuzluk sezinliyorum ama kartlar iyi çıkıyor arkadaşlar. Lütfen o tarafa odaklanmayın. Çünkü diyor ki evet şu an uykusuz geceler geçiriyorum, mutsuzum. Evet, bir anlaşma, seninle tekrar birlikte olmak istiyorum. Bundan dolayı kendimi diyor şeyde hissediyorum. Kulede kapatılmış gibi hissediyorum. Bu durumumdan dolayı. Çünkü senin istediğin ciddi ilişkiyi sağlayamadım. Bundan dolayı tartıştık, bir kavgalar olmuş. Bunları silip süpürmem lazım diyor.
Ama sen de stratejik kararlar verdin. Ama benim sana bir yolculuk yapmak istiyorum ama her şey senin iki dudağının arasında diyor aslında. Peki <clears throat> diyelim ki hissinde ne var? Yani duyguları kalpte ne geçiyor? Zihin farklı çalışır her zaman çünkü. Kalp farklı çalışır biliyorsunuz. Bir de kalbini okuyalım. Bakın tam anda bu videoya ne zaman denk gelirseniz aklınızdaki kişi mutlaka sizin için bunları düşünüyor ve bunları hissediyor olacaktır. Şimdi kalbini okuyoruz. Evet. Şimdi koç olarak geldi ama olmayabilir. Kendisi imparator. Bakın diyor ki kalpte benim egolarım var ve kafam karışıyor. Aslında kafa karışıklığının da sebebi bu anlaşmalı bir ilişkiyi yukarıya çıkarmakla alakalı. Evet düşünüyorum ama egom da var. Onu da kıramıyorum. Sanki ben ne zaman dersem öyle olmalı enerjisinin içerisinde. Ama bu kafa karışıklığım olmayacak anlamına gelmez. Çünkü seninle güzel şeyler yaşamak istiyorum. Yani iyi bir hayatım olsun istiyorum. Hem duygusal anlamda hem rahat anlamda bunu bilmeni istiyorum diyor. Ama bencillik enerjisi çalışın. Bakın başta da imparator kartı ben diyen bir karttır. Nettir. Yani benim dediğim olsun veya benim söylediğim zamanda olsun kalpte. Ama diyor ki bakın baş büyük arkan imparator, son kartta aziz kartıdır. Yani aziz kartı arkadaşlar bir evliliği de temsil edebilir. Aynı zamanda geleneksel, gelenekçi bir tutumu da temsil eder. Şöyle diyor, bencillik yaptım evet ama bu benim hayata bakışım ya da ilişkiye bakışım, hayat tarzım, gelenekselim, böyleyim, biraz egoluyum evet, kendisini böyle addediyor. Yeni başlangıçlar istiyorum evet ama ben dediğim zaman yani bu egomu kırmam lazım diyor aslında. Kafam karışıyor. Sana karşı arzularım, tensel arzularım çok ama kafa karışıklığı yaşıyorum. Çünkü duygu karmaşası yaşıyorum. Sizin aklınızdaki kişi daha <clears throat> bir tık daha tensel ya da ateşli bir ilişki içerisinde mevcudiyetini korumaya çalışıyor olabilir ama siz ilişki seviyesi daha duygusal olsun istiyorsunuzdur. Ama o da diyor ki evet ben bunu sağlayacağım, aynı evde olacağız, bir yuva veya dediğim gibi ilişkinin bir yukarı seviyesine çıkacak. Ama <clears throat> bu bencil tutumundan çıkabilecek miyim? Çıkarsam acaba geleneksel bir tutuma sahip olduğu için acaba hata yapar mıyım? Yani mevcudiyetimi korumak çok daha iyi mi sana karşı diyor. Ama evlilik enerjisiyle de bakın arkadaşlar çapalanmak istiyor. <clears throat> Bu sizde kalmak istiyor aslında. Fakat korkuları var.
Her zaman zaten bir taraf ilişkilerde daha korkulu yaşar. Bugünkü açılımda aklınızdaki kişinin korku enerjisi yüksek, duygusal yaşamaktan korkuyor arkadaşlar. Aslında duyguları açığa vermekten, sanki teslim olmaktan korkuyor gibi. Şimdi bir de bakalım niyetimizde ne var? Niyetinde ne var? Aklınızdaki kişinin bu konuyla alakalı, sizinle alakalı niyetinde ne var? Aklındaki kart geldi. Küçük iletişimler aslında diyor ki niyetim önce, niyetimde evet seninle iletişim kurmak istiyorum ama küçük, daha çok enerjilerde küçük çünkü ama biliyorum ki sen bunu daha üst seviyede istiyorsun kupa kralıyla, duygusal olarak istiyorsun ama bu konu için kendimi geliştireceğim diyor. Evet, senin istediğin gibi olacağım çünkü ilahi adalet denen bir şey var. Yukarıda da alma verme dengesi olarak yine adaletli kartı çıkmıştı. Burada da büyük arkanası çıktı. Diyor ki evet şu an küçük iletişimlerle de olsa şu an düşünüyorum bunu. Niyetimde sen evet duygusal olarak geleceğim. Bunun için ne yapabilirim? Daha ilişki daha yukarıya nasıl çıkabilir? Bunun için bazı projelerim bile var kafamda diyor. Daha ileriye nasıl bakabilirim? Ve ilahi adalet döngüsü. Şimdi ben size yaşattığımdan dolayı bir haksızlık yapıp bunun ilahi adaletin tecelli etmesini istemiyorum kötü anlamda ama iletişime geçmek istiyorum seninle. Çünkü sen diyor, şöyle diyeyim ben size, duygusal olarak da emek veren kısım olduğunuz için hak veriyorum. Alma verme dengesini sağlayamadığım için bugün bu durumdayız. Ama niyetimde kesinlikle, bakın küçük enerjiler demiştik ya. Bakın bunun için bir fırsat kollayacakmış. Atıyorum merhaba nasılsın? Ya da daha şey diliyle yanlışlıkla bir şey hesabınıza bakabilir. İnternetten herhangi bir hesabınızda yapabilir. Bir çakallık yapabilir böyle vurkaç gibi iletişim için. Duygusal olarak demiştik ya, bunun için gelmek istiyor, projeleri var. Proje kuracak. Yalnız şu an bana bu biraz zor görünüyor diyor niyetinde. Bakın şimdi ama çok derin düşünecek. Evet duygusal olarak gelecek yalnız. Çok derin bunun daha aşıp senin istediğin şekilde duygusal olarak geleceğim. Çünkü bunu çok derin düşünüyorum. Çok istiyorum. Yani bunun için ne yapabilirim? Nasıl bir döngüye evrilebilirim? Bakın bunun projesini yapıyor şu an. Ve ilahi adalette evet diyor ki benim onunla başlamam lazım. Ona yolculuk yapmam lazım. Çünkü aksi takdirde ilahi adalet beni ters yüz eder diyor niyet. Evet arkadaşlar bakın baştan ne demiştik? Enerjisinde daha cinsel temaslı gelen biri varken şu an en son geldiğimiz durumda niyette diyor ki evet daha duygusal geleceğim. Bu döngüyü geçmiş. Yani duygusal nasıl olabilirim, nasıl anlatabilirim, ifade edebilirim? Aslında Kılıç Prensi ile küçük enerjiler nasıl büyüyebilirim, bunun için bir çaba sarf edeceğini.
Çok derin de düşüneceğini, kafasında bunu oturup resmen böyle bir yoracağını ve ilahi adalet iyi anlamda kendisi için tecelli etmesi için sana bir yolculuk yapacağını, yeni bir başlangıç, tekrar yeniden daha duygusal iletişime geçeceğini söyler arkadaşlar. Çok güzel bir olası gelecek yapalım isterseniz. Niyet çok iyi çıktı. Çok sevindim. Şimdi bakalım niye olası gelecek. Bakın aile olmak, bir olmak, bütün olmak, her anlamda tamamlanmak. Bunun için içine dönüp bakacak diyor. Yani bunu ne kadar yapabilirim? Ve evet, kupa şövalyesi, bunu gerçekten başarabilir miyim? Çünkü aile olmak, bütün olmak çok zordur. Bunun kararını vermek de çok ilişkiden bayağı bir yukarı çıkmak, bunu düşünecekmiş. Evet, diyor ki olası gelecekte kupa şövalyesi, ben zaten ona aşığım ve seviyorum ruhsal olarak, duygu olarak ve bakın sizi çok beğeniyor her anlamda. Şimdi bizim kolektifte genelde bu kart çıkar ve söylerim hep, büyük ihtimal sizin enerjiniz karşı tarafın enerjisinden daha iyi, hem madden hem manen hem kendine olan gücü, ayakta ve hayatta kalabilen, tek başına bir insanı anlatır enerji olarak. Ben senin bu gücüne aşığım ve evet, olası gelecekte değnek asıyla çok da güzel bir kart çıktı. İletişimlerde muhteşem diyor. Yani olası gelecekte birlikteliğiniz çok iyi bir boyuta, yani aile olmaya kadar ya da ilişkinin bir üst boyutuna çıkmaya kadar ilerleyecekmiş arkadaşlar. Peki melek kartı seçelim. Eril dişil olarak seçelim. Bakalım önce bir eril için melek kartı seçelim. Aklınızdaki kişi olarak seçelim aslında. Eril dişil kendiniz alın arkadaşlar. Herkesin içinde biraz eril, biraz dişil vardır biliyorsunuz. Şimdi diyelim ki bakın aklınızdaki kişi için bir kart, melek kartı seçiyoruz. Çok iyi ve sizin için. Arkadaşlar şimdi evet, güzel çıktı yine. Şimdi aklınızdaki kişi için <clears throat> diyor ki yıldız, yani yeni başlangıçlar, yeni şans, mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın. Evet, eril doğru yoldaymış arkadaşlar. Aklınızdaki kişi kesinlikle doğru yolda ya da doğru yolu bulacak sizinle alakalı, sizle alakalı, aile olmakla, ilişkinin yukarıya çıkmasıyla alakalı. Demek ki evet, kupa olarak gelecek, yani duygusal olarak onu anlattı. Melekler ve yenilenme diyor. Size de gözden geçen, yeniden değerlendiren, gerçeklerin giderin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Evet, eril yeni bir şans, yeni bir fırsatlar, uzun vadeli şeyler sunacak size diyor. Sizi diyor iyi mahkeme kartları aynı zamanda yenilenin, iyi düşünün, iyi kararlar verin. Çünkü yeni bir yönde hareket edeceksiniz. Yani ilişki seviyesi bir tık yukarıda diyelim arkadaşlar. Ne diyelim? Evet, bütünün hayrına olsun.